Ela hadi oyuncaklarını göster bize. Oyuncak evinde ne var? İçindekileri göster.
Tamam.
Hı, koy onu kenara. Önce evini göster. Bakalım evin nasıl. Önünü çevir. Önce evine bakalım. Ay çok güzel. Hadi çıkar şimdi içindekileri.
Bunu dökelim mi?
Bakalım. Hepsini tek tek al buraya koy. Sonra biz böyle bakalım.
Ama Defne, Defne ama alır.
Almaz, Defne gitti. Hadi.
Bak geliyor, geliyor, geliyor.
Çıkar sen. Gelmez hadi sen çıkar.
Bak.
Hadi bakalım evinde ne var.
Bak şimdi. Bak şimdi böyle yapalım dökülmesin.
Hı hı. Hadi aç önce. Hı.
Wow, çok güzel olacak.
Hadi.
Şimdi bir daha. Ay açtım.
Bastırma oradan elini. Heh, çek sadece.
Çıkamadım.
Getir ben açayım. Heh. Şimdi evini düz koy. Sen elini tek tek alıp buraya koy. Öyle dökme bak. Evini buraya koy.
Hayır. Bakın.
Aa. Bak evini koy buraya. Hı. Şöyle çevir. Kapatma. Heh. Tek tek al. Şuraya koy. Ben de böyle göstereyim.
Defne'ye bunu verelim.
Tamam. Hadi göster tek tek.
Bak.
Koy şuraya yanına. Şu tarafa koy. Hadi göstersene.
Aha bakın.
Aa. Hepsini masaya diz. Ben göreyim hepsini.
Bak. Bu masa.
Ha? Defne de masaya çıktı. Hadi göster, koy.
Yani ben de ben de masaya çıkacağım.
Ay masaya çıkınca nasıl göstereceğim?
Çıkacağım.
Aa, sen de mi göstereceksin? Bakayım. Ne o?
Anne düştü. Verir misin?
Aa, tamam. Sen aç.
Anne. Bugün yarın dinlenip sonra göstereyim.
Efendim. <laughs> Yoruldun mu?
Evet.
Al hadi göster. Tam Defne ellemiyor seni, bak hadi göster.
Ver. Tamam.
Hı.
Defne sen gelme.
Hadi anne aç göster.
Ama anne.
Niye göstermiyorsun? Çek al, aldığını buraya koy.
Ama Defne almasın.
Almaz, Defne seni izliyor. Defne sen bunu al. Hadi.
Ay, açar mısın? Anne ama, anne ama içindekini çıkarma.
Hı?
İçindekini çıkarma.
Tamam. Hadi. Çıkar içindekileri göster.
Bak, bak bu sandalye.
Tam hepsini dök oraya. Sonra geri içine koyarsın.
Ama hepsini dökmeyelim. Şimdi arkadaşlar bakın.
Görünmüyor ki öyle.
Hayır.
Açtı mı?
Ama Defne görmesin.